Bugün sizlerle birlikte e, neydi ismi? Heh, Nerf World diye bir mod oynayacağız. Nerf World. Yani Nerf dünyası ismi. E, ben arkadaşlar modun içeriğine baktığım zaman böyle bayağı iyi silahlar var. Yani böyle Nerf'e benzeyen silahlar var. Yani Minecraft'a özel tasarlanmış. Ve arkadaşlar bu ben ya bayağı iyi bir mod yani bence, yani ben beğendim açıkçası. Hatta girdim şöyle baktım arkadaşlar, iyi bir mod ama macera modunda, haberiniz olsun yani. <laughs> Modun içinde mod. Neyse. <laughs> Şimdi bence bu kadar fazla şey etmeyelim. Ben çünkü modu bayağı merak ettim cidden. Yani hatta ben bunun videosunu ileride çekerim diye yani hiç girmedim de moda. Sizin için neler neler yapıyorum. Ve arkadaşlar bu arada cidden sizden de özür dilerim ayrıca çünkü şey ya nasıl diyeyim. Çok fazla aralıklarla video atıyorum arkadaşlar ama artık her zaman video atacağım. O um, iyiye benziyor. Nerf World. Tamam. Parası da start. Start. Başlatalım. Yani ner nerede oynuyoruz? Nerede şey kullanıyorum yani? Nintendo'da değil. Konsolda da değil. P C'de de değil. P C. Phone or tablet. Ha. Hmm. Bu ne iş? He. Tamam. Ne? Ha, bir saniye hemen geliyorum. Heh arkadaşlar şimdi geri geldim. Um, heh. Oyunu arkadaşlar sesini kapatmıştım ben. Şimdi sesleri geri açtım ha. Daha iyi olur ya. Çünkü orada sesinizi fullleyin diyor yani. Yani öyle göster diyordu en azından yani. Hani ses yüz diyordu en azından. Ben de öyle yapayım dedim. Heh, tamam. Evet. Evet görmüştük bunları. Geç geç. Tamam. Tamam. Heh tamam. Bunlar ne iş? Ha bak. Tamam burada gösteriyorum. Tamam. Oo bak bu modun kapağı da arkadaşlar. Bu arada haberiniz de olsun. Bayağı iyi ben. Oo. Ha, bak şu tavuk silahı var. Şurada şey var. Şu var. Güzeller. Nerf logosu. Game Music is video friendly creators. Headphones are recommended for the best experience.
Damn!
Daha iyi bir tecrübe veya deneyim alacaksınız diyor işte kulak. Aa havalı oldu şey. Ana o ne lan?
He. Tamam. Pratik yapacağım burada. Oğlum sen çok güzel oynuyorsun lan. Ben bunu kesti yapacağım. Şunlara bak lan. Bayağı iyiler oğlum ha.
Tabii efendim.
Isınıyor. Sen de çek sınavını kardeşim. Ben etrafı çok merak ediyorum. Hı. Tamam. Ha ha vallahi. Ne diyor? Mermi mi bulacağım nasıl? E tamam. Abi ben nasıl sıkacağım? Ha sıkıyor. Bak şu küçüğü vurma. Yok yok vuramadık. Güzel modmuş lan. Allah. Ya ya vuramadım. Heh vurduk tamam. Ah. Aha vurduk. Sen de vur. Yok vuramadık. Şunu vuracağım. Şu en küçük. Lan şu en küçük. Bana ne abi, onu vurmazsam ölürüm. Hiç uğraşamayacağım, çok uzun. Çünkü yoksa video yarım saati geçecek. Ben kaç tane vurdum ki? Yakınlaşayım ben de. He. Hı. Hı. Şimdi gel ha. He. Hi hi hi. Teşekkür ederim. Ne diyor? Ha. Her şey var, parkur. Tamam. He. Hı. Anlamıyorum bu arada hiçbir şey, haberiniz olsun ha.
Hmm. Tamam. Evet. Süre var mı? Uh. Şunları. Ha, bunları da vuracağım. Tamam, anladım. Tamam. Tamam, basit. Tamam. Şöyle koş koş. Şunu da vur. Şunu da vur. Oh oğlum bayağı iyi modmuş lan bu. Ben bunun serisini yaparım aga eğer çok uzunsa. Ee, buradan mı? Tamam, buradan. Allah. Allah. Şunu da vururum. Allah. Dur şurada. Sen de vururum. Sen de vururum. Belli bir süre var mı onu da bilmiyorum ki hiç arkadaşlar. Evet tamam, şunu da vur. Oğlum ben bunu nasıl yaparım? Heh, tamam. Allah. Şunu da vururum. Arkadaşlar parkurlarda fazla iyi değilim. Lütfen bana şu anda kızmayın. Allah. Şunu da vur. Lan oğlum hayır hayır. Donma donma. Donma lütfen donma. Donuyor. Lan, lan ne oldu ne oldu ne oldu hayır. Heh, heh tamam. Ama ama ben sesi geldi lan. Ya ay ya ben böyle <laughs> Oh. İşte arkadaşlar böyle olur. Yok lan ilk kez saymıyormuş. Heh, buraya ben nasıl geçeceğim? Kaç kaç. Dur. Şurada merdiven var. Hayır. Allah. Lütfen düş. Allah heh. Heh vardım, tamam tamam.
Uuu. Blaster Shop'a gideceğiz de Blaster Shop ha şurada, tamam. Şu etraftaki mermileri toplayamıyor muyum? Bunu içecek mi? Bana ben de istiyorum. Bu arada arkadaşlar bayağı uzun bir moda benziyor. Hem e, istet mi? Uuu şey. yüz. Bu neymiş? Ben nasıl para alacağım? Para, para. Para istiyorum. Ee, para istiyorum lan. Para mı? He, iki yüz elli liram var bir.
You didn't have to cut me off. That we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved.
Şunlar kaçmış? Bu altı bin oha. Hmm, istedim mi seçeceğim şimdi abi? Tavuk var. Kardan adam var. Şu neymiş? No. Ender Dragon. Bu Ghost. Guardian. Elder Guardian. Hmm. Hmm, ben şunu alacağım ya. Hayır, ben bunu istemiyorum. Ya. Oyun ben senin yapacağın. Ya. Öf. Öf. Gitti bir tane sevmedim. Ben böyle. He. Nerfbox. Anlamadım ama neyse ya. Arena kapısı mı seçeceğim ben? He. Big Arrows. Arkadaşlar İngilizcem yok. Anlamıyorum. Ne?
Abi ben ne yapacağım? Şunu mu vuracağım mesela? Hmm, beginner olsun ya şimdilik. Ya ben nasıl gireceğim ha? Ya ben nasıl gideceğim lan şuraya? Aç lan kapıyı, aç lan kapıyı, aç lan kapıyı.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Size vururum lan. Buraya mı gideceğim? Burası mı? Neyse, ne yapacağım? Vallahi hiçbir şey anlamıyorum. Ya oyun kasmam. Bir şey yapamazsam özür dilerim. Anlayamıyorum. Cidden olmuyor. Bu ne? Leave arena. Oğlum ben arena nasıl gideceğim onu da anlamadım ki. He, böyle mi? Böyle mi ya da? Böyle mi? Ya arkadaşlar, arkadaşlar. Ya oyun, oyun. Ben ne yapacağım? Ya ben ne yapacağım söyler misin bana? Nasıl arena seçiliyor sen bana onu söyle. Ben ne geçeceğim? Kapıyı mı kıracağım lan, ne yapacağım?
Girerim lan ben. Hı, hı. Ödülü ya. Oyunu ya bak, oyun vallahi beni sinir etme, sinir etme lan beni. Arkadaşlar eğer ne dediğini anlayan varsa yorumlara lütfen koşun söyleyin. Yoksa ben çıldıracağım, bak bak çıldıracağım. Sıkma sana. Bu bunun hitbox'ı yok değil mi? Her an hitbox'ı yok. Ne yapacağım? Select arena. Şunlara mı sık sıkacağım? Ya hayır ben ya bu kadar basit bu kadar basit miydi? Aha. O bismillah. Ay gidiyoruz. Oğlum sinematik falan da yapmışlar. Aa ne oluyor? Dartların arasında. Silahın mı içine ışınlandım lan? Gelmeyin. Oğlum ne oldu lan? Allah! Ya hayır. Tamam hemen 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 ne yapacağız? Öldüreceğiz mi adamları? Vallahi hiçbir şey anlamadım da. Şunları mı vuracağım? Neyi vuracağım? Şunu da alalım. Şunu da alacağım. Şu. Ha, seni de keserim. Bak bak. Ee? Ee? Ya hayır! Hayır sık! Sık! Allah!
Ula o. Round üç. Oğlum mod bayağı sardı lan. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır ben sen. Hayır böyle ben ben sen. Hayır hayır sinir etme beni. Hayır hayır hayır. Aa. Ah. Ve seni böyle keser bana. Böyle öldürürüm lan seni. Ay, toplayayım şunları. Yeni canım. Yok mu lan başka bir şey? Patlayıcın değil misin? Ne oldu? Ne oldu? Arkamda mı? Neredesiniz lan? Neredesiniz lan? Daha doğrusu. Ay ay ay. Allah lan sık sık. Heh. Heh tamam. Allah iki tane örümcek nedir? Alışıyor ama.
Tabii efendim.
Hayır. Ya oyun. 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 Uh, uh, uh. Allah'ım. Allah'ım sana şükür.
Çok şükür yarabbim.
Evet. Cadı vermedim bak değil mi? Vallahi çünkü cadı sesi geldi. Ya hayır hızlı sık. Ha. Hayır. Hayır çıldırtma beni. Çıldırtma beni. Çıldırtma beni. Oğlum Creeper nasıl damage vuruyor? Damage nasıl vurursun sen? Belliydi. Belliydi ha öleceğim. He belliydi yani. Oha cadı var lan şurada. Ne oldu? Ha yeniden başladım. İyi.
Ben şu caddan en çok korkuyorum valla. Oğlum, oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ordu geliyor. Ordu geliyor. Ordu geliyor. Ben ne yapacağım? Ne yapacağım? Hayır.
何？お前はもう死んでいる。
Ben seni, ben tabi öyle cadını. Al sana. He. Aa. Enemy S bir derken birisi daha var. Aga birisi kaldı bu arada. O kim? Şundan mı vuracağım lan? Nerede? Az önce şu evin içinde bir tane cadı görmüştük. O mu lan acaba? Şunda. Ne oldu? Burası neden kapanıyor? Ne oldu lan? Üf. Vallahi be. Ya hayır, oyun oyun oyun. Yeter yeter yeter. Şu dartlarımı toplayacağım. Ne yapacağım onu da anlamadım ki. Oğlum her yerim ter içerisinde kaldı ya vallahi. Şu zaten arkadaşlar son düşmanı da öldüreceğim. Sonra da artık bölüm bitsin ya bence birazcık. Nasıl diyeyim? Ee, kesinlikle benim kötü oynayışımdan değil arkadaşlar. Arkadaşlar mod çok uzun sürdü. Ne oluyor lan? Şuraları mı takip edeceğim? Dur bir saniye. Sen misin? Ha, sen misin ha? Heh, Allah'ım sana şükür ha.
Bak kopyalanıyor. Bak bak bak. Görüyor musun? Haller hareketler bak. Ne oldu? Dur bir şey geldi ama. Balçıklar mı? Daha yedi tane düşman var ha. N M S yetmiyor çünkü. bin yüz de altın oldu. Vallahi ya ya ya. Parayı da kırdık bugün. Oyun sen ne yapmaya çalışıyorsun? Nerede lan? Allah! Allah! Kes. Kes şunu. Kes şunu. Ha. Heh. Ve ve arkadaşlar bu bölüm de burada bitsin. Ama bir sonraki bölümün başlangıcı çok maceralı gelecek. Bu, bunu umarım unutmam. Ee, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz ve bay bay demiyorum tabii ki de. Eğer bu bölüme yirmi beğeni gelirse bu bölümün ikincisi gelir. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Kalın. Görüşürüz ve bay bay. Zaten halimi de görüyorsunuz. Bay bay.